Herkese selamlar. Ben Crypto Sparrow. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir dolar yatırım sitesi anlatacağım. İsmi usdttsk.org. Evet, web sitesine girdiğimiz zaman böyle bir arayüz karşımıza çıkıyor. Kayıt olmak için arkadaşlar buraya e-mail adresimizi veya username'imizi giriyoruz. Bir alttaki boşluğa şifremizi giriyoruz. Buraya şifremizi tekrar giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir davet kodu var. Ben de benim davet kodumu videonun altına, açıklama kısmına sizin için bırakacağım arkadaşlar. Oradan kayıt olabilirsiniz. Beraber büyük bir takım olabiliriz. Daha sonra sign up tuşuna basarak kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önceden kayıt olduğum için şimdi oradan giriş yapıyorum ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi usdttsk.org'a giriş yaptık. Latest promotion'lar bizi karşıladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi single recharge'da 100 USD'ye 5 USD, 500'e 25, 1000'e 60 USD, 5000'e 350, 10.000'e arkadaşlar 800 USD. Evet, burada arkadaşlar Telegram Customer servisleri var. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Investment Rules'lar var gördüğünüz gibi. Minimum arkadaşlar deposit gördüğünüz gibi 10 USD, ondan bahsetmişler. Burada arkadaşlar Telegram ve Official channel'ları var. Hemen Official channel'lara bakmak istiyorum arkadaşlar sizle beraber. Evet, Official Telegram grupları arkadaşlar gördüğünüz gibi. usdtsk.org arkadaşlar resmi arkadaşlar Telegram grupları, gelip buraya katılabilirsiniz. Yöneticilerle konuşabilirsiniz arkadaşlar. Diğer üyelerle sohbet edebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir daha next diyelim bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi official linkleri var. Telegram grupları var. White paper'ları var. Hemen bir white paper'larına da bakalım arkadaşlar. Şöyle açalım hemen white paper'larını. Evet, gördüğünüz gibi TSK, usdtsk.org'un white paper'ı, bakalım nasıl bir şeymiş arkadaşlar. Evet, açılıyor. Gördüğünüz gibi yaklaşık 99 sayfa özenle hazırlanmış bir white paper'ları var. Gelip buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Web siteleri hakkında ve platform hakkında arkadaşlar bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Yaptıklarını ve yapacaklarını arkadaşlar, projelerini öğrenebilirsiniz diyorum. Evet, gördüğünüz gibi özenle hazırlanmış bir white paper'ları bulunuyor. Evet arkadaşlar, şimdi burayı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi confirm diyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sitemize giriş yaptık. Evet, sign bölümü önemli arkadaşlar. Her gün gelerek arkadaşlar 0.1 cash alabilirsiniz. Gelip buradan arkadaşlar sign diyorsunuz gördüğünüz gibi ve 0.1 cash'i USD arkadaşlar alıyorsunuz. Ard arda, bu önemli arkadaşlar, ard arda her gün girerseniz 3. gün 0.4, 7. gün 0.6, 15. gün 1, 30. gün 1.5, 60. gün 2 USD alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, geriye geliyorum arkadaşlar. Register bölümü var arkadaşlar. Buradan login veya arkadaşlar tekrar sign up yapabiliyorsunuz. Evet, app bölümü var arkadaşlar. Burası önemli. Cep telefonunuzu arkadaşlar iOS kullanıcıları buradan, Android kullanıcıları buradan telefonunuza indirerek buradan arkadaşlar program üzerinden cep telefonundan sisteme, platforma giriş yapabiliyorsunuz. Evet, geriye geliyorum arkadaşlar. Activity bölümü var gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar limited time event'lar var. Biraz önce anlattığım burada arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı şeyler yazıyor. Evet, geriye gelelim. About Us kısmı var. Hemen buraya bakmak istiyorum arkadaşlar. Company White Paper'ı gösterdim. Arkadaşlar, Company Profile'a bakalım. Gördüğünüz gibi usdtsk.org platformu İngiltere Waterloo'da kurulmuş arkadaşlar. Kripto çözümleri ve üretimleri kendine adamış. TRC 20 ağını destekliyor arkadaşlar. Gelip ayrıntıları buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Risk kontrolüne bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar platform arkadaşlar %100 garanti altına alınmış. Kim tarafından? American International Group tarafından sigortalanmış. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Evet, geriye geliyoruz arkadaşlar. White Paper'ını göstermiştim. Risk kontrolüne baktık. Common problem diyor. Buraya geçelim. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan deposit ve withdraw yapıyoruz. Onu sonra anlatacağım. My Teams'e bakıyoruz arkadaşlar. My Teams önemli. Level 1'inizden %6, level 2'nizden %3, level 3'ünüzden 2'nüzden %2. Toplamda %11'e varan promosyonlar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için buradaki arkadaşlar invitation kodunuzu veya invitation linkinizi akrabalarınızla, kontaklarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun için sosyal medya kullanabilirsiniz. Telegram, Telegram grup, Instagram, Twitter, TikTok, Kakao, Facebook, Facebook grup gibi sosyal medya ağlarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aldığınız total reward'lar arkadaşlar burada gözükecek. Takımımızın yaptığı recharge'lar burada gözükecek. Takımımızdaki kişilerin sayısı da burada gözükecek arkadaşlar. Level 1, Level 2 ve Level 3'te olduğunuz kişileri de arkadaşlar burada liste halinde görebileceksiniz. Evet, geriye dönüyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Evet, şöyle aşağı doğru inelim bakalım. Evet, Global Partners'ları var arkadaşlar. Büyük şirketlerle arkadaşlar ortakları var. WazirX, CoinDCX, OKEx, Bitmain, Binance, Huobi, Tron, List Authority ve Coinbase arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küresel ortaklığı Global Partners'lar arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi share bölümü var. Aynı şekilde burada ekstradan QR kod var. Bu QR koddan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, live chat'e giriyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar usdtsk.org arkadaşlar Customer Service, herhangi bir sorunuz varsa arkadaşlar buraya gelip yazabilirsiniz. Customer Service sizin için arkadaşlar hemen çözüm bulmaya çalışacaktır arkadaşlar. Evet, tekrar geri geliyorum arkadaşlar. Bu sefer account bölümüne girmek istiyorum. Evet, account settings'e girelim arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar avatarınızı değiştirebilirsiniz. İstediğiniz avatar yapabilirsiniz. Mesela bunu yapabilirsiniz. Evet, geriye geliyorum. Member level var arkadaşlar. Member level önemli. Arkadaşlar şu anda ben VIP 1'im çünkü 0 USD'm var. Hedefim arkadaşlar VIP 2 olmak. 10 USD yatırırsam arkadaşlar VIP 2 olacağım. 9 tane VIP var. Ne kadar çok para yatırırsanız arkadaşlar VIP seviyenizi o kadar çok upgrade edebilirsiniz diyorum. Evet, Wallet Management kısmı var arkadaşlar. Buraya gelip arkadaşlar TRC 20 ağına sahip bir wallet eklemeniz gerekiyor. Para yatırmak, çekmek için. Evet, buraya gelip artı tuşuna basıyorsunuz. Daha sonra ben TronLink kullanıyorum arkadaşlar. TronLink'imi açıyorum. Buradan arkadaşlar adresimi kopyalıyorum. Geliyorum buraya yapıştırıyorum ve arkadaşlar daha sonra save tuşuna basıyorum. Bu kadar kolay. Evet. Geriye geliyorum arkadaşlar. Language bölümü var. Buradan arkadaşlar istediğiniz language'i seçebilirsiniz. Devam ediyoruz. Login password var arkadaşlar. Giriş şifrenizi buradan değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Modify Payment Password var. İlkinde arkadaşlar gireceksiniz. Daha sonra gelip buradan tekrar değiştirebilirsiniz. 6 haneli rakam olması lazım. Ben hemen arkadaşlar giriyorum. Gördüğünüz gibi.
Ve daha sonra modify tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde şifremizi oluşturduk. Evet, agreement kısmı var. Gelip burayı detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir de arkadaşlar privacy policy var. Yine burayı gelip web sitelerinden okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben devam ediyorum. Evet, tekrar home bölümüne geliyorum arkadaşlar. Sizle beraber ve deposit'e giriyorum arkadaşlar. Deposit yapacağız. Minimum deposit arkadaşlar 10 USD. Ben 10 USD yatıracağım. TRC 20 alması gerekiyor. Buradaki QR koddan veya şirketin wallet hesabına yatırabilirsiniz arkadaşlar. Ben burayı kopyalıyorum ve Tron linkimi açıyorum. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya geliyorum ve send diyorum. Daha sonra kopyaladığım adresi buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi aynı adres ve next diyorum arkadaşlar. Evet, buraya arkadaşlar ben USD yatıracağım ve 10 USD yatıracağım. Send diyorum. Sign diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parayı platforma gönderiyorum. Evet, done dedim ve şöyle sayfayı refresh yaparsak arkadaşlar görebiliriz ve parayı gönderdim. Evet arkadaşlar, paramız gelene kadar hesabımıza hemen ben invest bölümüne girmek istiyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. All diyor, bütün investmentları burada görüyorsunuz. Novice diyor arkadaşlar. Hot diyor, steady diyor ve high handed diyor. Ben arkadaşlar all bölümüne giriyorum ve arkadaşlar buradan anlatmaya başlıyorum size. Evet, bir günlük experience programı var arkadaşlar. Minimum 10 USD. Gördüğünüz gibi günlük %4 veriyor ve bir gün sonra 10 USD yatırırsanız 10.4 olarak çekiyorsunuz arkadaşlar. Evet, 100 yatırırsanız arkadaşlar 100.4 çekersiniz. Yani 104 çekersiniz. Evet, 5 günlük fund var arkadaşlar. Çevrim var. Faiz var arkadaşlar. Minimum 20 USD. Günlük %4.5 veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daily income da burada yazıyor. 10 günlük var arkadaşlar. Minimum 100 USD. Daily arkadaşlar faizi %6 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6 USD veriyor 100'e. Evet, 30 günlük döngü var arkadaşlar. Minimum 300 USD, %8 veriyor arkadaşlar. Yani 300 arkadaşlar ne veriyor? 24 USD veriyor. Ne kadar çok yatırırsanız daha çok kazanabilirsiniz. Evet, 60 günlük döngü var arkadaşlar. Minimum 500 USD ve %16 veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 90 günlük döngü var. Minimum 1000 USD ve %26 veriyor arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, bakalım paramız gelmiş mi? Account'a giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paramız gelmiş. Evet, Recharge Record'a giriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 USD hesabımıza gelmiş. Ve tekrar invest bölümüne geliyorum. Sizle beraber bir günlük 10 USD'm olduğu için invest yapıyorum. Arkadaşlar invest diyorum. Gördüğünüz gibi confirm diyorum. Ve başarılı bir şekilde satın aldık arkadaşlar. Ve investimiz başladı. Yarın gelip beraber sizle beraber withdraw yapacağız arkadaşlar. Beraber canlı olarak withdraw'ımızı yapacağız ve paramızı çekeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Yarın videoya devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Evet arkadaşlar, herkese tekrar selamlar. Bir gün geçti ve tekrar beraberiz arkadaşlar. USDT SK.org'dayız arkadaşlar. Evet, bakalım neler olmuş. Evet, account'a geliyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi ve transaction details'e bakıyorum. Evet arkadaşlar, 10 USD vermiştik, yatırmıştık. 10 USD'mizi geri aldık bir gün sonra ve 0.4'te arkadaşlar bir günlük yatırım sonucunda arkadaşlar interest aldık. Şu anda 10.4 USD'miz var arkadaşlar. Evet, unutmadan hemen bir yine sign yapalım arkadaşlar. Hemen gelelim.
Her gün yaparsak arkadaşlar gördüğünüz paraları kazanacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ikinci gün olarak bakın burada işaretlendi. Üçüncü gün gelirsem 0.4 alacağım arkadaşlar. Peki arkadaşlar şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Withdraw yapacağız. Withdrawals'a giriyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya girdik. Buradan arkadaşlar adres eklediğiniz adreslerden seçebilirsiniz. Ben bunu seçeceğim. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi all diyorum. Hepsini seçiyorum. Ve buraya şifremi giriyorum arkadaşlar ve submit tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde başvurdum. Evet, hemen account'a geliyorum. Withdrawal record'a bakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi processing diyor. Birazdan hesabımda olacak arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi success oldu. Bakalım paramız gelmiş mi? Hemen Tron linkimi açıyorum arkadaşlar. Bakıyorum paramız gelmiş mi? Şöyle buraya da bir refresh atalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 10.4 USD'miz başarılı bir şekilde hesabımıza gelmiş. Bakın gördüğünüz gibi adres yazıyor. Adresimiz de arkadaşlar burada başarılı bir şekilde hesabımıza gelmiş arkadaşlar. Siz de gelip sitemize yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar investmentlardan birini seçebilirsiniz, yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi büyük global partnersları var arkadaşlar. Sitemiz bu şekilde arkadaşlar. usdtsk.org arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.